Matematiğin sıfır veya çok zayıf, ne yapmalısın? Ben Kerem Taşkıran, yirmi altı yıllık matematik öğretmeniyim ve sadece sınavlara hazırlık üzerine çalışıyorum. Burada konumuzu yanlış anlamayalım. Konumuz matematiği sevmek ya da sevmemek değil, matematikte zayıf olmak ve gelişmeyi istemek. Öncelikle esasında temel işlemler konusu son derece hızlı bir şekilde aşılabilecek bir konu. Antrenmanlarla Matematik bir kitabı var. Bu kitap veya buna benzer bir kitap alarak hızlı bir şekilde temel işlemleri öğrenip buradan hızlı bir şekilde yol alabilirsiniz. Yalnız bu kitabı hızlı bitirmeniz gerekiyor. Devamında da Sonuç Yayınları'nın T Y T Matematik seti konu konu olan veya mikro orijinal yayınlarının kitapları alınabilir. Artık avantajımız bütün konularda video çözümlerinin olması ve YouTube'da bir sürü konu anlatım videolarının olması. Bana sormanıza gerek yok. Kendinizi araştırın arkadaşlar. O kadar çok konu anlatan öğretmenimiz var ki hangisi size daha uygun geliyorsa oradan konuları dinleyebilirsiniz. Yine üç T yayınlarının arkadaşlar orta seviye bir kitap olarak da T Y T konu anlatımlı video çözümlü bir kitabı var. Bu kitapta konuyu anlatıyor ve onunla ilgili soruları siz çözüyorsunuz. Zannedersem T Y T defter gibi bir kitap. Direkt soru bankası olan değil üç T yayınlarının. Niyetimiz gerçekten gelişmekse çok kısa sürede esasında çok iyi yollar alabiliriz. Ama çalışma enerjimizin olması ve sabırlı olmamız gerekiyor. Matematikte yol almak veya gelişmek çok hızlı olan bir şey değil. Biraz sabretmemiz gerekecek ve çalışmamız gerekecek. Emeksiz yemek yok diyorum. Eğer T Y T'de matematikte bir şeyler yapmak istiyorsanız ve sıfırsanız bu dediklerimi lütfen dikkatlice dinleyin ve uygulayın.